Evet. Arkadaşlar, videoya like atarsanız mükemmel olur. Evet, 14 kişi, 8 like var. Herkes like atarsa harika olur. Şu an açımız daha düzgün mü? Yayın donuyor mu? Bir dakika, onu hemen halledelim. Evet, şu an daha iyi mi? Tamam, hallettik onu. Şunu hemen çözelim. Şimdi hemen sorularınızı alacağım. Kusura bakmayın, ilk dakikalar böyle oldu. Evet. Dayan için hangi ayarları kullanıyorum? Magnet en güçlüsü. Şu bakalım ne, şunlara tekrar bakmam lazım. 0.8 1.0. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi yeni ışıklandırma sistemimiz ve çekim sistemimiz sayesinde çok daha rahat görünüyor şu an. Video kalitesi şu an canlı yayında olduğu için çok belli olmuyor olabilir ama yani çok daha iyi olması lazım diye düşünüyorum.
Valk Elite hakkında ne düşünüyorum? Yani iyi bence. Denemedim. O yüzden çok net bir yorum yapamam. Yani kendi yorumlarım değil, duyduğum kadarıyla iyi yani. Abi Moyu'nun yanına mata bağlamak için olan parçalar geliyor mu? Şunlar işte var. Bunlar herhalde mata bağlamak için olan parçalar. Buna yapışık olarak geliyor. Böyle. Başka? 2x2 önerir misin? Yani bütçe olarak onu söyle, ona göre önereyim, daha mantıklı olur. Ama hani ucuz bütçe olarak Qi MS, orta bütçe olarak MGC, yüksek bütçe olarak da MGC Elite diyeyim. Abi Supernova Meilong ve normal Meilong arasındaki fark nedir? Supernova Meilong'da işte Speedcube Shop onun şeyini yapıyor. Ee, ayarlarını yapıyor, magnetlemesini yapıyor, birçok şeyini yapıyor. O sayede işte küp daha iyi oluyor. Yani diğerinde kendin magnetleme ve ayarlamasını yapman gerekiyor. Supernova'yı o yüzden öneriyorum. Çünkü Meilong magnetlemeden o kadar da iyi bir küp değil. Ama magnetleyince gerçekten seviye atlıyor. Bir de zaten lube'landığı için gerçekten mükemmel bir performans oluyor. O yüzden öneriyorum Supernova servisini kullanmanızı yani en azından Meilong için. Her küp için değil yani, eğer aşağı yukarı magnetlemeyi vesaire biliyorsanız ve üşenmeyeceksiniz, normal de alabilirsiniz. Ama Meilong hani magnetlemeden çok iyi olan bir küp değil bence. Tabii ki iyi ama aşırı derecede iyi değil diyeyim. Şimdi biraz sorulara bakayım. Moyu Weilong, Weilong 3. Weilong 3 derken Weilong mu? Weilong değildir herhalde. Meilong yazmaya çalışmışsındır. Meilong 3'ü Speedcube Shop'tan alabilirsin. Nereden alabilirim diye sormuş. Yani kaliteli küplerin adresi Speedcube Shop. Neyse, devam edelim sorularla.
Abi 5x5'te hızlanma videosu çeker misin? Yani aslında çekerim. Yani çekebilirim. 5x5'e ben önem veriyorum şu an. Yani bu aralar. Epey 5x5 çözüyorum. Bilmiyorum, bakalım. Belki çekebilirim. Neyse, bakalım sorulara. Ha, Dayan'dan memnun musun? Dayan'dan memnunum. Bu arada arkadaşlar bakalım kaç like'ımız var. 17 like'ımız var sadece. O yüzden lütfen herkes like atsın. Bu sayede daha çok kişiye ulaşabiliriz. Mükemmel olur yani. Şu an epey bir kişi izliyor. Şu an 50 like'ı bulabiliriz yani muhtemelen. Herkes atarsa. O yüzden hadi herkes like'a bir çöksün. Bakalım, evet, bir anda 27 oldu yani. Mükemmel. Ah. Neyse, tuğluk yapalım. Şimdi bakalım 41 kişi olduk. Mükemmel. Bakalım like sayımıza bakalım. 29. Şu an bakalım maksimum kaç yapabiliriz like'ı? Güzel olur like'ı. Speedcube Shop'tan kaç günde geliyor şu an? Bayağı bir yazmış. Onu hemen cevaplayayım. Yani Speedcube Shop'tan yeni çıkan bir tane en ucuz şey var. USB şey USPC aynen. USPC ile sipariş edersen 14 gün ila 28 gün tahmini. Yani 2 hafta ila 4 hafta, şey değil yani, hafta içi değil, toplam yani, iş günü sayılmıyor. O yüzden en geç bir ay ama eğer hani FedEx Priority seçersen bir gün ila 3 gün. Yani o çok hızlı. Tabii fiyatları da buna bağlı değişiyor. Yani öyle söyleyeyim. Abi Dayan Tengyun V2M almak için Sub 30 iyi mi? Sub 30 yani iyi mi derken alabilirsin yani. Alabilirsin ama illa alacaksın diye bir şey yok. Yani alınca hani 30 saniyeden 28 saniye, 27 saniye falan düşersin. Yani acayip bir şeyler bekleme yani. 10 saniye düşmeyeceksin yani, o kadar söyleyeyim. Ama istiyorsan alabilirsin. Şöyle bir şey var. Benim önerim yani genellikle Çok fazla pahalı küpler almamak en başta. Çünkü ilk başta hemen pahalı küpler alınca bir 5-6 ay sonra banko daha iyisi çıkıyor. Yani bir küpün piyasada en iyi olma süresi maksimum yani ne kadar olabilir? Düşüneyim yani bir yıl diyelim. Yani maksimum bir yıl. O da çok nadiren oluyor zaten. Genellikle başka markalar daha iyi küpler çıkartıyor. Hemencecik. Ama hani cidden almak istiyorsanız, bütçeniz varsa pahalı küpler de alabilirsiniz. Abi benim küp GAN 356 güzel mi sence? GAN 356 bildiğimiz GAN 356 mı yani? Hiçbir şey olmayan mı? Güzel. De bayağı eski bir küp yani. Türkiye'de satılan 2x2 ve 4x4 önerir misin? Yani Türkiye'de 2x2 ve 4x4 ne satılıyor ki ben bilmiyorum pek. Cubirik falan diyorsan denedim, 2x2'sini denedim Cubiric'in. Çok iyi değil. Yani çok bir şey beklemeyin yani Cubirik gibi markalardan. Hani şey yapacaksınız, ilk etapta alabilirsiniz. Hani ilk başta 2x2'ye başlayacaksanız alabilirsiniz ama hani 2x2'yi biliyorum, hızlanmak istiyorum diyorsanız onu almayın. Yani işte yurt dışından benim önerim Speedcube Shop ama istediğinizden alabilirsiniz. E, Türkiye'de satılanlar o kadar iyi değil yani. Şey kadar iyi değil. Şu an elinde ki de var. Ne? Ha, elindekinden de var diyor. Tamam. Abi GAN Küp'ten hangisini önerirsin? Yani yine bütçeye bağlı. GAN Küp zaten epey bir pahalı. GAN RS en ucuzu. Ucuz almak istiyorsan onu öneririm. Ama daha yani illa GAN olacaksa onu öneririm. Onun dışında önermem. Yani aynı fiyata daha iyi bir küp alabilirsin, onu söyleyeyim. Ama yüksek bir bütçen varsa rahat bir şekilde GAN XS'i önerebilirim. Şu an piyasadaki birçok kişiye göre en iyi küp GAN XS. Abi Çiğ Türkiye'de var mı? Yok. Çiğ Türkiye'de yok. Abi bütçem 500 TL, ne alayım? 500 TL'ye yani 500 TL'ye neler alınmaz ki? Mükemmel bir Speedcube Shop alışverişi yapabilirsin. 500 TL'ye yaklaşık 520 TL'lik, 525-530 TL'lik bir şey alabilirsin Speedcube Shop'tan. Çünkü Okyanus indirim kodumuz var. Onu kullandığında 500 liranın altına düşecektir. Söyleyeyim. Yani şimdi ne istediğine bağlı. 3x3 istiyorsan ve hani orta ya Dayan Tengyun V2M'yi alabilirsin mesela. Bu 200 lira desek yaklaşık. Ondan sonra bir tane 4x4 istiyorum diyorsan onun yanına bir tane MGC 4x4 alabilirsin. O da 150 lira desek.
İşte toplam geriye 150 lira daha kalıyor. Onunla da bir MGC 5x5 alabilirsin. Yani mükemmel 3x3, 4x4, 5x5 serisini tamamlayabilirsin. Ama eğer diyorsan işte ucuz küp alacağım, birçok küpüm olsun diyorsan o zaman da non-WCA küpler alabilirsin. Eğer birçok küpüm olsun diyorsan, ucuz küpüm olsun diyorsan o zaman şey alabilirsin. Non-WCA küp alabilirsin bir sürü. İşte Mirror küpünden tut da ya da mesela Meilong 3 alabilirsin. Yaklaşık işte 3.95 olması lazım indirim kodunu kullanmadan önce. Yani böyle ucuz küpler de alabilirsin. Öyle diyeyim yani. Sen YouTube'da bir tane yoruma yazarsan işte kriterlerini, ben şu an çok fazla çok hızlı kaydığı için göremiyorum çoğunlukla. Ben daha iyi öneride bulunabilirim yani sana. İşte 3x3 almak istiyorum vesaire diye yazarsan bir videomun altına. Yayından sonra ben onu cevaplarım. Şimdi başka sorulara geçelim. Evet, SCS'deki kargo vergilerin fiyatları değişiyor aldığınız küplere göre. Aynen doğru. Zaten evet soruyorlar SCS'de kargo kaç lira diye. 3 tane küp alırsan da farklı olur. 5 tane küp alırsan farklı olur. Yani bu saçma bir soru aslına bakarsanız. E, sonuçta kargo firması getirdiği paketin büyüklüğüne göre ücret alıyor. Abi bende de bir küp var. Adını bilmiyorum. 280 TL adı ne? Yani 3x3 ise muhtemelen GAN XS'tir. Daha başka o fiyat bareminde küp yok. Ya da GAN X falan da olabilir. Öyle diyeyim. 5x5'i de kameradan çözmeye çalışıyorum ama. Evet arkadaşlar, like kaç şu an? 37. Yani şu an herkes like atarsa çok rahat 50'yi bulabiliriz like olarak. Ondan eminim. Lütfen o yüzden şu an herkes like atarsa çok sevinirim yani. Ben bu arada sorulara devam edeceğim. Siz like'ınızı atarken. Ben 5x5'i 120 saniyede çözüyorum. 5x5 120 saniyede çözüyorsan güzel yani. İyisin demektir. Ya ben de o civarlardayım diyebilirim.
Şimdi herkes like attıysa yorumlara döneceğim. Sorulara. Bakalım. Abi Airmaster aldım sırf GS takımı için ama kullanmıyorum. Almasam da olurdu. Ne? R? R alsaydım daha iyi mi olurdu aslında? Yani Airmaster R'den daha iyidir ama şu an aldıysan, yeni aldıysan bence almakta bir maksat fazla yok. Onun yerine benzer fiyata daha iyi bir GAN küp, hatta GAN olmayan başka bir küp de alabilirdin. Ama aldıysan da yapacak bir şey yok yani. Yine iyidir, kullan. Huawei M mi, MS mi yoksa Thunderclap V3 mü? Şimdi şöyle, üçünü de denemedim aslına bakarsınız ama duyduklarıma göre söyleyeyim. Muhtemelen Huawei M en iyisi aralarında. Sonra MS, sonra Thunderclap ama fiyat performans olarak MS aralarında en iyisi. Bir de MS daha çok işin döndürüş stiline hitap ediyor. O yüzden aynen o şekilde. Yok, Color Neutral değilim. Beyazla başlıyorum hep. Ya bence çok da gereği yok. Yani olursam da dual color neutral olurum. Yani beyaz ve sarıdan başlamak. Onu da yani şu an için düşünmüyorum. Beyazda mutluyum ben. Ah, berbat bir look ahead oldu. Abi Türkiye'de bulunan en iyi ve en ucuz 5x5 küp var mı bildiğin? Türkiye'de bulunan en iyi ve en ucuz 5x5 diye bir küp yok maalesef. Yani varsa bir tek Cubirik var. O da en iyi ve en ucuz değil. E, gereğinden pahalı ve kötü. Yani öyle diyeyim. Evet, bayağıdır soruyorlar. Bir türlü şey yapamadım. SCS sana bedava küp gönderiyor mu diyorlar. Gönderiyor. Ama işte yani şu an bekliyorum bir tane paket SCS'den. Öyle. Yani tabii ki kutu açılımlarımızın sıklığı da e, Okyanus indirim kodumuzun kullanımının sıklığına bağlı. Onu da buradan tekrar belirteyim. Yoksa bu işten yani maddi bir gelirim yok.
Meilong 3x3 iyi mi? Meilong 3x3 iyi ya ama mükemmel değil. Meilong 3x3 nerede? Onunla da bir çözüm yapalım. Meilong 3x3 bu. Magnetleyince iyi. İşte az önce sormuşlardı zaten. Supernova ile normalin farkı ne Meilong içinde diye. E, yani Supernova'yı ben önermedim ama öneririm yani. O sorudan sonra öneriyorum. Çünkü şöyle, o soru geldiğinde düşündüm. Meilong 3 için eğer magnetleriniz varsa elinizde, o zaman kendiniz magnetleyebilirsiniz ama Meilong 3'ü magnetlemeyecekseniz Supernova servisiyle magnetletebilirsiniz. Aynı zamanda loop'unu da koydurabilirsiniz. Tabii isteyen Cosmic de alabilir ama bilmiyorum, Cosmic için Meilong'u tercih etmek çok da akıl kârı değil bence. Daha iyi bir küpte Cosmic servisini tercih edin bence. Ama isteyen bunun için de tercih edebilir tabii yani. Bakın yani gördüğünüz gibi Meilong 3'te de hani sürelerin bir saniye falan bile değişmiyor Dayan Tengu V2M'ye göre. Magnetli olduktan sonra yine Meilong 3 gerçekten hani iyi küplerle kapışır bir küp, hem de 3.95. Supernova servisi tabii ki daha pahalı ama devam edelim şimdi. Bu arada like'ımız kaç oldu? 49. Epeydir bir 49'da takıldı. Hatırlatınca böyle bir 5-10 tane like geliyor. Ondan sonra tabii yeni gelen arkadaşlar vesaire. Onlar için de tekrar like atmalarını hatırlatayım. Şimdi kamerada çözmeye çalışınca takıldık. Şu şekilde. Devam. Bakalım. Aa, bence U-perm yapma. Bence o U-perm yapma. Diğerini yap. Ben zaten onu yapıyorum ki. Ha yok, FB'li falan olanı söylemiş. Bilmiyorum ya. O çok kullanılan bir U-perm değil benim bildiğim kadarıyla. B'li olan. Ama tabii tartışılır. Abi Q1 2'de sub 25 iyi mi? İyi. Yani güzel. Ama dediğim gibi mesela Dayan Tengu V2 mi alsan ilk etapta hani 15 saniye inmezsin, onu söyleyeyim. Ama gerçekten hani gelişmek konusunda iyi bir küp almak önemli. Ama kötü yani, o küpte de sub 25'e kadar sabrettiysen güzel. Sub 45 şey 43 sen alma. Abi 3x3'ü kaç saniyede çözüyorsun? Genelde 15 saniye civarı. 15 saniyeye yakın.
Ya 15 saniye birkaç saniye üstü genelde. Isınınca 15 saniye average of 5 aldığım oluyor. Ama normal rutin çözümlerde 16-17 saniye diyebilirim. Evet. R-Perm'ü karıştırdık maalesef. Abi en fazla 100 TL civarında bana 3x3 önersin. 3x3 150 TL civarında, pardon yanlış söyledim. 150 TL civarında ne önerebilirim? İşte en fazla diyorsan ben Chiwuwei'yi öneririm direkt ya. Kargo ile beraber alırsın bence. Kargo ile beraber evet mantık yani 150 TL'den biraz daha ucuza gelir, onu söyleyeyim. Ama hani 100, ondan çok daha iyi bir 150 TL civarı küp yok. O yüzden onu öneriyorum. Yani hiç o kadar fazla masraf girmeye gerek yok. 100 TL'lik 3x3 aynı şekilde yine Huawei 100 TL'den biraz daha ucuza geliyor. Ama yine onu da öneriyorum aynı şekilde. Abi Squip önerir misin? Square One mı yoksa Skewb mu anlamadım. İkisini de yapmıyorum ama yani ikisini de yapmıyorum. O yüzden yayında yine sıkıntı mı oldu ya? Evet şu an evet, birazdan yayını bitireceğim. Herkes bir like atarsa gerçekten çok memnun olurum. Evet, kaç seferdir de aynı OLL geliyor. Tamam, yayını tamamlıyoruz. Like atmayan varsa hemen kapatmadan önce like atmayı unutmasın. Görüşmek üzere. Bay.